Miguel Crespo, Fenerbahçe macerasına pek de iyi başlayamadı. Bu takımın seviyesinde değil yorumlarının yapılması için sadece birkaç maçta görev yapması yetti. Ancak yirmi beş yaşındaki oyuncu için Galatasaray derbisinde galibiyeti getiren golü atması, işleri değiştirdi. Gerçek Fenerbahçeli olarak tarihe geçen Crespo, Göztepe maçında ise performansını bir üst seviyeye taşıdı. Portekizli futbolcu, Gustavo'nun yokluğunda orta sahada adeta tek başına takımını ayakta tuttu. doksan dakikanın bitiminde yirmi beş yaşındaki futbolcunun ulaştığı istatistikler adeta göz kamaştırdı. Crespo, İzmir deplasmanında rakipleriyle tam on sekiz ikili mücadeleye girdi. Daha çarpıcı olanı ise bunların tam on beşini kazanmış olması. Portekizli futbolcu ayrıca üç hava topu mücadelesinin ikisinde başarılıydı. yirmi beş yaşındaki oyuncu, top kapma istatistiğinde de inanılmaz rakamlara ulaştı. Miguel Crespo, dört rakipten, altısı ise sahipsiz olmak üzere tam on top kaptı. Yetmedi, başarılı futbolcu beş pas arası yaparken, üçte atak uzaklaştırdı. Crespo ayrıca karşılaşmayı yüzde seksen üç virgül üç pas isabetiyle tamamladı. Süper Lig'de sürdürdüğü şampiyonluk yarışını sürdüren Fenerbahçe, lider Trabzonspor'un bir hayli uzağında kaldı. Alınan kötü sonuçların ardından oyuncu tercihleri sebebiyle Vitor Pereira ise taraftarın tepkisini çekti. Özellikle son haftalarda Attila Szalai'yi oynatmaması sebebiyle eleştirilen Portekizli teknik adamın, bu tercihi neden verdiği merak konusuydu. Birçok önemli kulübün takibinde olan Macar stoper, son haftalarda Pereira'nın gözünden düştü. Akşamın haberine göre, Portekizli teknik adamın, hatalarının yanı sıra Attila Szalai'yi ağır bulduğu gerekçesiyle oynatmadığı öğrenildi. Spor Toto Süper Lig'in on birinci haftasında oynanan İttifak Holding Konyaspor mücadelesinde sakatlanan Luiz Gustavo, elli dokuzuncu dakikada yerini Mert Hakan Yandaş'a bırakmıştı. Yapılan tetkikler sonucunda sol biceps grade bir iki arası yaralanma teşhis edilen ve tedavisi süren Gustavo'nun sakatlığı sona erdi. Göztepe maçının ardından ara vermeden ligin on beşinci haftasında beş Aralık Pazar günü oynayacağı Çaykur Rizespor karşılaşmasının hazırlıklarına başlayan Sarı Lacivertlilerde Gustavo, takımla çalışmalarda yer aldı. Sakatlığını tamamen atlatan Brezilyalı futbolcunun Çaykur Rizespor maçında formasına kavuşması bekleniyor.